Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Lostanga. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün Kayle analizini yapacağım arkadaşlar. <laughs> Biraz hızlı söyleyince biraz tuhaf oldu. Biliyorsunuz en son yamada Kayle buff aldı. Buff aldığı için de Asya tarafından da oynanmış zaten yeni bir build'le. Ben de burada sizlerle beraber bunun analizini yapalım. Bakalım adamlar ne yapmış, neler yapmış. Birlikte görelim. Şurada zaten biliyorsunuz arkadaşlar ilk başta oyundaki montajları gösteriyorlar.
一周时间，今天周几啊？今天周四是吧？今天周四，剩周五、周六、周 日3 天，3天72个小时，当剩72个小时零40分钟。
Adam mahvolmuş, son durak Nashor'un dişi Vadi Yaran. Son item da Rabadon çıkıyor.
你要想上个国服从0分打到13000 的话，你需要一天打
Hem AD yönelik hem de AP yönelik çıkıyor. Karşında da Urgot var bu arada.
4500 分。
Urgot da birebir de çok güçlü şampiyon.
4500分，就假如说你一把算300，一把算300 分，你 想打4500分，得打个100多把。
Kayle'ın erken oyunu gerçekten muazzam düşük arkadaşlar. Aşırı derecede çok düşük. Kayle lane'deyken, yani Kayle'a karşı oynuyorken arkadaşlar erken oyunda ne kadar ezebiliyorsanız ezin.
100多 把，你就算成100把，那 你每天需要打33局游戏，每天33局游戏，一局游 戏算20分钟，你需要打11个小时，还要打吗？
Yoksa oyun uzadıkça artık onu kesemez hale geleceksiniz. Hem belli bir seviyeden sonra pasifi aktif olacak.
你想从0 分 打到国服是72个小时，
Çok seri bir şekilde vurmaya başlayacak. Siz ona yaklaşana kadar emin olun ölmüş olursunuz.
你需要打33个小时啊，而且是全胜啊，全胜加上每一把加300分至少，
Eğer lane'de belli bir seviyeye kadar ezmezseniz. Arkadaşlar Kayle'de şöyle bir olay var.
这都打，这么有 实力吗哥？
6 level olana kadar yakından vuruyor.
谢谢广 东陈小春的入团，谢 谢我们小鲨鱼的入团，谢谢孤岛，谢谢GOSCOL。
Skill'leri hariç düz vuruşları yakından vuruyor. 6 levelden sonra yani ultinizi her geliştirdikten sonra bir pasif ortaya çıkıyor.
<laughs>
Bu ilk pasif arkadaşlar Kayle'da şey oluyor.
干哈干哈？庞太，你要干什么？你要造反呢你？
Şunu durdurayım da ondan sonra. Kayle'da uzaktan vuruyorsunuz. Uzaktan vurabiliyorsunuz böyle minyonlara vesaire. En azından lane'de rahatlıyorsunuz 5 level'e kadar. Diğer ikinci ultide ise arkadaşlar tamamen şey yapıyor. Adama vurduktan sonra pasifiniz birikiyor. Alan hasarı vuruyor. Yani her ultinize vurduktan sonra daha çok güçleniyorsunuz.
来 一下这个，吃一下果子，
Erken oyunda bayağı düşük.
绝对故意的，我是故意不小心的。
Şu şekilde mecbur erken oyunda bir nevi lane'de dileneceksiniz arkadaşlar.
等一下子啊，等一下子，等一下子，等会儿。
Görüyor musunuz? Ama Urgot'ta mesela şey yapmış. Hata var mesela Urgot'ta.
等会儿 的啊，你 螃蟹，你别浪，这 个你 吃不着，我 把你卡死了。
Lane'i çok fena pushlamış üzerine. Bence erken oyunda son vuruş yapıp en azından biraz daha farm kaybettirmesi gerekiyordu.
哎，躲一下，躲一下这个 Q 技能之后，再把这 个 吃掉，然后5级。
Açacağım arkadaşlar bu arada görüntüyü.
等会儿让我补个兵，哥们儿，补一个，吃一个兵就够了，就吃一个，抠抠 搜搜胆，
Ya minyonları mesela mümkün mertebe adam gibi almaya çalışın arkadaşlar.
一个兵升5，Q 技能减速，开大撸，我好像 撸不过他，
Öldüm mü? Yo, oy, ulan o ulti tutsaydı direkt ölüyordu bu arada.
我好像真有点撸不过他，
Bakın dediğim olay oldu. Ultisi açıldıktan sonra menzil avantajı sağlandı yani aşağıda.
这就 出事儿了啊！
Şu şekilde mesela rakibin range'ine girmeden rakibe hasar verebilirsiniz.
这就，哎，来人了！哎，我他妈，
Ama burada öldün ya.
哎，
Yok lan, ölmedi o.
哎，
Talon da öldü ama Talon da öldü.
不是，
Madem böyle bir şey yapacaksın, zamanında yapsan en azından ölmezdin yani.
我他妈，
O W atarken var ya.
吸血吸！
Urgot da öldü.
哎呀，难受了！
Şimdi bu tamamen Kayle için güzel oldu. Neden güzel oldu? Bunu size anlatayım arkadaşlar. Kayle buradaki farmları da kaçırmamış oldu.
这难 道来的好 及时啊
Yani kaçırmamıştan kastım Urgot gibi aynı oldu. Mesela Urgot bu farmları alıp biraz plate alıp base atsaydı bayağı bir öne geçmiş olacaktı. Bayağıdan kastım yani bir örnek veriyorum.
！4500 分，每天需 要10，
Mahvolmuşun bir küçük küçük item'ını alıyorsun ya mesela öne geçiyorsun. Aynı onun gibi öne geçmiş olacaktı.
啊，好像是15局哈。那你一天打5个小时吧，5个小时全胜，然后就是15连胜，连着胜3天，你就上国服了，很简单。
Lee Sin gelip o kontrayı durdurdu. Yani adamın snowball'unu yavaşlattırdı.
拉扯，拉扯，再拉扯，致 命节奏拉扯满，A 塔 A E，再A，再 A，
Bak şu anda mesela lane'de arkadaşlar menzilli şampiyon oldu yani bir nevi. Bu şekilde bu avantajı kullanabilirsiniz yakıncı şampiyonlara karşı.
你有意见吗你？你有意见吗？你有意见啊？没难道帮你，你是个啊你？我要越他了，准备好，A 塔，致命节奏叠上，叠上致命节奏之后，A Q A E A 开大A 再 A 再 A 再 A 再 A，
Görüyorsunuz mu adam bak. Minyonları kaçırmıyor. Minyonları kaçırmarken bir tane vur adamı düz vuruş vuruyor. Ultisine de güveniyor. O da öldü ama.
从容 速塔，
O ölmedi lan. Kule report vurmadı.
月台快上！这就是天使对线螃蟹啊，知道吗？
Gördünüz mü abi? Adam böyle uzaktan uzaktan Urgot'u deli etti.
我们大招改版了，它和之前不一样了。
Zaten Urgot yavaş bir şampiyon. Yavaş bir şampiyon olduğu için Kayle tercihi gayet worth olmuş. Ultisiyle Urgot'un ultisini counterlayabiliyorsunuz. O da büyük bir avantaj. Kayle'in ultisi arkadaşlar, ultiye bastığınız zaman
肯 定是对面不会玩，咱越塔，哎呀越塔，哎呀那防御塔总会 玩吧？
1 saniye miydi? 1.5 saniye mi ne? Hasar yemiyorsunuz.
<laughs> 防御塔比人会玩吧？
Hani hasar yemez hale geliyorsunuz. Ve alan hasarı vuruyor.
打的不是防御塔，我们打的是 人儿啊，不是打的不是人儿，是防御塔。
Odaklanıp kılıç atıyor yani etrafa.
等一下子啊，这波等一下子，等一下子，别着急。
Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Adam sabırlı, bak sabırlı.
摸他一下，摸他，摸两下塔，再 摸他一下子，Q 一 下减速。
Düz vuruşu görüyorsunuz mu bak. Yavaş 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 yavaş. Q'suyla da yavaş slow atıyor.
哎呦，
Sıçrası var zaten, kaçar.
不能被掉血了，再掉血的话不好玩了。
Gördünüz mü?
吃口果子补满状 态，然后线上开始压制。
Urgot'un en ya yapacağı şey sadece bu yani Urgot'un.
6 分 致 命节奏叠 满，Q 技能开挂。
Başka bir şey yapamaz. Şu an sıçrası mıçrası yok.
火焰净化了你。
Bak şu anda tak menzil avantajını nasıl kullanıyor bak.
我这里有视野宝，
Çok sinir bozucu değil mi ya?
难受吗？难不难受？
Adam hiçbir şey yapamadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Aşı bak ikinci ultiye verdikten sonra görüyorsunuz mu arkadaşlar?
哎呀，这加强完的 天使太爽了。
Arkadaki minyonlara sekiyor.
不虚弱好吧，我飘了呀，能虚一下子不？
Şu anda bir şey söyleyeyim mi? Kayle Urgot'a karşı çok sinir bozucu şampiyon olmuş ya.
这 不也难道 林刚一开局 我也这越塔强杀，这满血单杀 越塔强 杀，你这个 能削一下子不？
Yani karşılaştırma yaptığım zaman düşünüyorum abi. Ya karşımda bu Kayle olsaydı acayip sinir olurdum. Düşünsene dibine giremiyorsun ya.
我飘了呀！摸他一下，摸他一下，摸两下塔，再一下，再 一下，哎，塔皮吃完了。
Kayle oyun uzadıkça arkadaşlar baya baya sinir bozucu bir şampiyon oluyor arkadaşlar. Gerçekten öyle.
哎，对呀，是啊，我为啥不打巅峰赛呢？我靠！
Şu an Urgot hiçbir şey yapamaz ya.
是啊，我打巅峰赛 多好啊！
Kayle'i yakalayamadığı sürece yani bir gank gelmesi lazım Talon'un.
你这，哎呀，这 不对，真的是。
Ondan haricinde hiçbir şey yapamaz.
你 这万一要是吃断头饭了，过两 天不加强了，难道过来抓我了？
Bak dakika 6 ilk kuleyi aldı Kayle.
难道过来抓我了？盲僧能来救我吗？不能来，不能来，算了，拆完一塔了，第一塔拿下。6分30秒，单杀一次，强杀一次，加上拆掉他的防御塔，这就是现在的天使。
Mahvolmuşu bitti.
<laughs> 为啥 出破败？
Mahvolmuş dedim ya.
好问题，为什么？
Mahvolmuş bitti. Şimdi son durak çıkacak.
因 为我第一件要是做时光，普通 攻 击没伤害，这 个很好理解，对吧？
Bu arada bak arkadaşlar her videomda anlatıyorum. Adam lane'ini itip mid'e geldi. Mid'i rahatlatma konusunda en azından.
你这回 头喷，好，非常熟练。
Mesela mid kulede plate'ler duruyor. Direkt mid kuleyi alacaklar. Bak Lee Sin de geldi. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak kontrayı aldı, snowball'u aldı, devam ettiriyor. Yani sabit lane'inde beklemiyor.
回手 N，非常熟练。你这个问题非常好啊，时 光没伤害，这个很简单，对吧？
Bak şu anda bota gidiyor. Aynı dediğim olay bak. Bota gank gidiyor.
时光是加法强和血量的，它不增 加普通攻击伤害，也不增加 其他东西，
Botta çünkü plate, hem plate var arkadaşlar, tamam mı? Hem de oradaki şampiyonları kesecekler şimdi.
这你能理解吧？
火焰净化了你，邪恶滋生之处就是我的目的地。
Şuna baksana abi. Adam çok akıllı oynuyor. Dediğim şekilde yapıyor bak.
净化之火。
Şu olayı da ben anlatayım. Bak siz Kayle'e odaklanmışsınız mesela.
Şu olayı anlatacağım. Bak Yasuo'yu görüyorsunuz mu arkadaşlar? O sahneye geleceğim de. Yasuo'yu görüyorsunuz değil mi? Lane'i pushlamış, Kayle bota gidiyor. Yasuo bota gitmek yerine top lane'e giriyor. En mantıklı hareketi yapıyor. Çünkü buradaki farmları alırsa hem öne geçmiş olacak. Urgot'un plate alma şansını da düşürüyor. Hani sonuçta Urgot bayağı geriye düştü. Çünkü Urgot kasarsa bir nevi karşı takımda tank olarak oyuna tutunmuş olacak yani. Yani Urgot'un tek avantajı buradaki plate'leri alıp oyundan çok geri düşmemesi gerekiyor. Bu sayede de bu plate'leri kesin alması lazım. Yasuo da akıllılık ediyor mesela. Siz de bunu yapın mesela. Lane'i pushladınız, top lane üste gitti ya da mid lane üste gitti. Sizin top lane'de oynuyorsunuz. Farmınız yok, mid'e gidin. Anladın mı farm varsa? Bu pozisyondaysa kesin olarak gidin.
好啊，时光没伤害，这个很简单，对吧？
Yasuo'ya bak mesela. Aşağı gidiyor.
时光是加法伤 和血量 的，它不增加 普通攻击伤害，也不增加其他东西，
Şuradaki bak farmı görüyorsunuz mu bak. Şu farmlara gitmesi çöp olacak.
这你能理解吧？
Urgot oradaki kuleyi alacak.
火焰净化了你，
Kuledeki plate'leri alacak.
邪恶滋长就 是我的目的地。
Ve oyuna bir nevi de olsa tutunmuş olacak. Bak adam oradaki farmları aldı. Urgot'a snowball'ı vermemeye çalışıyor.
敬 畏净化之火，
减速到，
Öldüm mü?
真不死我，没事儿。
Yok.
指引我的剑刃。
这龙 王挺会玩的，
Bak şu anda dakika 7.
这个龙王是他家的上古龙马，
Rakibin 3 tane kulesi yok. Birinci kuleleri yok rakibin.
对 面国一龙，他真的好会玩，这龙王玩的很好。
Görüyorsunuz değil mi? Tamamen mesela Kayle kontrasını gördünüz değil mi? Mesela mid'e gitti.
邪 恶滋生 之处，就是我
Lee Sin de onu takip etti.
哦，
目的。
Beraber mid kuleyi aldı. Mid'den sonra bota gitti.
溃败的 光明。
Bot kuleyi aldı. Şu anda mesela Yasuo da akıllılık yaptı bu arada.
我在冲 英分吧？没 有 啊，我没打峡谷之巅，我 冲什么？
Aşağıdaki kuleyi vermedi.
我打排位呢。我要打峡谷之巅才冲英雄分啊！
Arkadaşlar şöyle kayacıkları elinizden geldiğince Lee Sin mesela sizin ormancınız farklı yerdeyse kesinlikle alın.
你们要看我连播吗？还是说 我这局打完下播？
Kayacıkları bırakmayın bu arada.
嗯，兄弟们，
Çünkü o kontrayı almışsınız.
我 这局打完下播，还 是
Bayağı öne geçmişsiniz. Devam ettirin bunu.
一狼，
再接着打？我的新老观众们，
Bak mesela Yasuo base attı. Adam oraya ittirmedi. Direkt buradaki farmları aldı. Çünkü Yasuo gelene kadar bu farmlar çöp olacak.
13级就是可以登神了，不叫满级，满级还是15级，但是13 级登神，这 3级大招那一刻，
Yasuo da ne yapıyor? Şeye gidiyor.
灵 感
嘎嘎牛逼了，
Solo'ya gidiyor.
扩展，我在路。
有人儿，我看到单刀了，那就杀不了龙王，没必要。
交给盲僧就行了。
Mesela çoğunuz olsaydı mesela o sole kafa atmıştı.
已经改版了，已经改了。
Ama adamlar çok sakin oynuyor arkadaşlar. Mesela oyun oynarken biraz daha işi garantiye alırsanız win serileri ardı ardına gelebilir
我去 把这兵出了，还差一级半啊！封神的时候我给你们演示一下。
火焰净化了你。
yani.
龙王在不 在？
Tabi bu senaryoda biraz zor.
龙王
Bazen istemediğimiz bir oyuncu türü geldiğin zaman bu hareketleri ne kadar yapsan da
怎么出 AD 了？因为我现在很强势，我两件套，我这 装备 现在很猛，我要干架，我要杀人，我 要猛猛的打，所以做 AD 了。
istediğine ulaşamayabiliyorsun. Bak şu anda Lee Sin karşı redde. Kayle'ı gördün mü? Direkt red'i aldı.
但是做 AP 现在打不成这种效果，我 现在做 AD 是可以嘎嘎牛逼的，所以说做 AD 了现在，然后一会儿可以 转AP，转装备就好。
Bırakmadı yani. Şu an ikisini de keser biliyorsunuz mu? Şunu vurduğu hasara baksana.
看 到了吗？
Oğlum tek attı lan.
看到了吗？就这强度，你爱不爱？开大，战撸，来来，
Şimdi Soraka'yı da kesti. Kesemedi. Sıçrası var.
一打四，
Ay sıçrayı çok geç attı be.
就这强度，你 爱不爱？
Mesela Kayle'la bu olaya çok kafa atabilirsin arkadaşlar bak mesela. Adam çünkü ultisine güveniyor. Direkt bodozlama giriyor.
战撸，来来，
Sustur var. Şu anda sıçra atması gerekiyordu. Çok dipte kaldı.
一打四，不对，我说过，其 实1打5，这块杀了 个侠，这块杀个了龙王，对吧？
Sıçrayı atıp arkadan vursaydı daha iyi olurdu yani.
然后把三个打残，
Hasarına çok güvendi bu arada. Alırım kafasına girdi de.
我尽力了，伤害打完了，交给队友了。
Yok çok kontrayı aldı gidiyor ya Kayle. Bu saatten sonra bu oyunu kolay kolay vermez.
这普通的加强，不 是兄弟，这叫普通的加强，
Bu oyun erken biter. Adam lane'de ne yaptı? Menzil avantajı.
改了还是废？
5 level'e kadar menzil avantajını korudu hep. 5 level'e kadar.
这还叫普通的加强？
5 level'den sonra menzil avantajını böyle çok iyi böyle rakibine karşı kullandı.
我的天，在 你心中得改成什么 样才叫重做呀？
Yok etti. 5 level'e kadar sakin oynadı. Çünkü Urgot yakalasaydı müklerdi onu yani.
这叫普通的加强，那这 样普通的加强可以再来一次吗？ <laughs> 哎，
Tamam. Ahrin sonunda şu muhabbeti uyuz ya.
保下了他的命就行了，没大不能冲，
Riley'i aldıktan sonra senin dibine yaklaştırmıyor. Oo, çok iyi oynadılar bu arada ya.
没大招，被抓到了，抓到了的话，
Gerçekten çok iyi oynadılar. Bak karşı da güzel oynuyor bu arada arkadaşlar.
龙王玩的好，博弈龙 王确实牛逼啊！
Ne kadar geri düşmesine rağmen adamlar bak ben bunu her videomda dile getirmeye çalışıyorum.
龙王确实到了的话，保下了他的命
Bak Talon'un yaptığı olaya bakın. Tamam mı? Sadece Talon'un yaptığı olaya bakın. Siz de bunları yapmaya çalışın. Sadece Talon oynarken değil, hangi şampiyon oynuyorsanız bunları yapmaya çalışın. Bakın.
就行，没大不能冲。
Size olayı anlatacağım. Bak Talon girdi, ultiyi attı, çıktı.
Düz vuruş atmadı. Neden? Düz vuruş atsa ölecek. Adam elindeki tüm imkanları kullanıp adama en fazla hasarı verdi ve geri çıktı. Gerisini kim tamamladı? Sol tamamladı. Ne oluyor mesela? Bu tamamen Magic şampiyonlardan mesela Ahrin Sol, Syndra gibi şampiyonlar ya da ADC gibi şampiyonlar hariç bu şekilde yapmanız lazım. Suikastçı şampiyonsunuz, tanksınız mesela. Vurup skilliniz yoksa geri çıkmanız lazım takımınızla beraber. Takımınızın arkasına değil önüne doğru tank oynuyorsanız eğer. Talon'u gördüm, yapacağını yaptı, çıktı.
没大招，被抓到，抓到了的话，
Bu kadar basit. Sol de tamamladı yani.
这龙王玩的好，国一龙王确实牛逼啊！
Lee Sin'den güzel bir hareket geldi kuzen.
你们阵容缺法师啊？
Dedi sen çok öne geçtin.
啊，缺呀，我在做呀，我要做法师装备了。其实缺不缺不重要，对面又不肉，就那一个螃蟹，螃蟹又没做悟康，他又不肉，不重要。其实，先升13级吧。
Yani siz mümkün mertebe fightlar atarken kendinizi bu şekilde alıştırın. Tamam, sizin takımınız yapmıyor olabilir ama siz bu şekilde alıştırırsanız kendinizi çok geliştirmiş olursunuz.
龙猫，我不知道啊，你去搜一下子呗，你看他开没开播？龙 猫龙王撸啊撸 M，你就这么 搜，应该就能找到他。
Yani 5'e 5 fightlarda vesaire zaman geçtikçe ne kadar iyi bir duruma geldiğinizi siz de fark edeceksiniz.
他如果播的话，你就可 以找到他直播间；他没播的话，那你就是搜不着。国一龙王玩的是好，特别能拉扯。我先升13级，升13级的话，这块不能再去了，再去有点危险。这个石头在不在？
Ya oyun oynarken bu şekilde alıştırın.
石头也不在，没有 野怪吃。
Devam edin yani.
瞅着就跑啊！
Mesela şu anda Urgot çelik yürek çıkmış.
我有 这么吓人吗？
O çelik yüreği kimden pasifleyecek acaba?
如果去 中路绕后包抄龙王的话，能不能行？
Bir tek Yasuo'dan pasifleyebilir.
就我绕一波，现在
Bir de Thresh'ten pasifleyebilir.
就这么绕一 下后，
Başka da yok. Mesela Lee Sin kaçabiliyor.
这么绕一下 子，Q 技能给这里 A 他 A 他再A 他，加速 E 一下，这里放上视野来抓我了。
Kalista'yı zaten hayatta yakalayamaz. Kayle'yi de görüyorsunuz yani.
大招没有穿中，没有穿中的话，那他追不上我，不用怕。
Oo, ulti kaçtı.
队友在开大了，
Kayle iki kişi gitti mesela.
我 直接传送过去，截断他们后路。
Oradaki fight'ı Blue takım kaybedecek. Oo, güzel geldi bu arada.
来到他 们后 方之后，瞄准龙王。
Çok güzel. Soraka'yı kesmek için bunu yaptı bu arada.
哎呀，这个虚弱，你是真的恶心哦！
Tamam, öldü.
打三个后边，我 队友 打死了，
Kaybettiler lan kırmızı takım. Adamlar iyi oynadı bu arada. Orayı görmedim ben. Orada eksikler de bile de.
龙 王 喷死了，不好打，这就很难打。
Nasıl eksikti bile. Nasıl kazandılar bu fight'ı ya?
龙王也是大后期英雄，而且他还是个国一，非常难打。还有 奶妈的加 持，他们很 肉的。
Ama rakibin 5'e 5'i çok güçlü bu arada arkadaşlar.
那个滑板鞋，你整整个重 伤呗，整一个，整个 小的就行，800块，你现在 钱应该够吧？
Mavi takıma göre 5'e 5'leri güçlü rakibin. Soraka var, Urgot var, önde göğüs gelecek şampiyon.
先别着急做进攻，没 这个 重伤，那个奶妈给滑板 给那个螃蟹的回血，你 追不了啊，
Talon var, gir çıkı. Ahrinsolt zaten acayip bir şekilde slow atıyor. Baron'u da aldılar bu arada.
整一个呗。
Ben dedim bu oyun erkenden biter dedim de. Bitmedi. Bak adamlar pes bile ettiler ya.
我们重伤就两个不够啊，我也要出，我要一会儿出，可能他的想法跟我一样，13级，封神了，
Bu durumda bu arada arkadaşlar çoğu mesela TR'de hemen hemen salan oyuncular oluyor ya.
先把这波线 收掉，收掉了 之后回去守中路，难 打正常。
Adamlar mesela kontrayı alıyor. Şu anda mesela mavi takımın tamamen snowball'u bitti.
我找你有事儿，
O kontrayı yakalamaları gerekiyor.
你 刚才看 到了咋不回呢？
Ama şöyle de bir gerçek var. Kayle oyun sonu çok güçlenen bir şampiyon. Yani oyun uzadıkça Kayle'ın işine yarayacak.
双排带我上分儿，
Bak bak. Pozisyonu aldım mı devam. Talon'u kesti bu arada. Abi ben ne söylesem tersi çıkıyor bu arada.
不能追了呀！
Ama Kayle güzel pozisyon aldı burada bak. Menzil avantajını nasıl kullanıyor?
双排带我上分儿，
Bir de adamlar bak şuraya kaybetmelerinin sebebi de Talon aşağıda 5 vs 4 giriyorlar. Hatta 5 vs 3 giriyorlar. Neden 3 giriyorlar? Adam TX'te. TX'te olduğu için kim TX'e girmiş ki? Soraka mı girmiş? Aynen Soraka girmiş. Soraka TX'e girdiği için bu fight'ı kaybediyorlar. Soraka gibi bir şampiyon TX'e girmemesi lazım. Urgot'un girmesi gerekiyordu. En büyük hata bu. Neden? Abi Soraka <clears throat> can basan bir şampiyon olduğu için bu fight'ta Soraka olsaydı takım ölmezdi. Bak direkt adamlar Soraka içinde olduğunu bildiği için direkt fight yaptılar. Adamlar 5 vs 3 yakalandılar. Talon daha yeni geliyor. Ve adamların yarı canı kaldı. Bak. Kayle'ı da tek başına kesemez ultisi olduğu için. Soraka çıktı. Ne oldu? Tamamen Soraka'nın hatası bu arada. Bu fight'ın kaybetmelerinin sebebi Soraka.
不 能追了呀！
Xayah'tan güzel bir oyun geldi bu arada.
啊，追不了，我去吃下路，然后马上靠火，
Adamlar en kötü senaryoyu kendi lehine çevirdiler ya. 3'e 3 değişim oldu yani. Adamlar da böyle bir oyuncu işte. Biz bitti demeden bitmez diyorlar.
靠火。
如果来这儿的话，
Uf, Kayle'ın hasarına bak. Zayah'tan güzel bir oyun.
哎呀，我 操，这个虚弱，我真 服了呀！
Onu da alır. AQ'yu yemese var ya alırdı bu arada ya.
要死，
Talon güzelsin.
活不了，这锤石有点瞎。
Vallahi oyun çok heyecanlı ya. Her dakika fight dönüyor. Güzel fightlar dönüyor bu arada arkadaşlar. Bir o mavi takım alıyor, bir kırmızı takım alıyor.
老板鞋毛插起来了，
Kalista'yı durdurması lazım.
然后 冲上去，冲上去之后没有打到人，老板鞋还在插，他还在刮插，刮死了，
Kalista buraya toplar bu arada. Gördünüz mü arkadaş? Thresh'in arkasında ne kadar tatlı oynadı var ya Kalista.
刮 死了之后飞上去，还在插，好，全死。
İki ADC de güzel oynuyor bu arada. Ay canlara bak. Üflesen ölecekler.
嗯，也不抢，1打2 都 吃力，1打 2 都 吃力。
Lee Sin erken oyunda öne geçmiş bayağı. Onu iyi kullanmış. Bizim TR'de çoğu insan onu iyi kullanamıyor bu arada ya.
你也 不 看看对 面是个什么 玩 意儿，那霞泡个虚弱，他装备又不比我差。然后那个龙王，龙王他压的巨能 拉扯，
Şu an Kayle var ya bayağı güçlendi.
还是没大，有 大就好了。
Şu anda neden bu Kayle Lee Sin'in ormanını alıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Lee Sin oyun uzadıkça düşen bir şampiyon.
强再强，强到啥程度啊？开个大招 撸五个，把五个全杀了，那才叫强吗？那你让 别的英雄玩不玩？
Yani Kayle oyun uzadıkça güçlenen şampiyon olduğu için mecbur. Çok güzel Lee Sin. Çok güzelsin.
漂亮，好杀！
Bak gerçek. Mecbur Kayle toplaması lazım onu. Ultisini başkasına attı bu arada. Kayle'ın böyle bir özelliği de var. Bilen arkadaşlar zaten biliyordu bunu.
来一个，不别，
Kayle hem kendisine ulti atıp hem de kendi takım arkadaşına da ulti atabiliyor. Yani fight'ta ölecek şampiyonu bir anda hayatını kurtarıyor.
这个塔开不了，走了，
Of.
没大，
Oğlum talondaki hasara bak lan, ne güzel vurdu.
死不了，
Oğlum nasıl fight'larda çok iyi dönüyor lan. Vallahi seyir zevki çok yüksek şu anda.
没大 招还是不能打。
Adamların hepsi iyi oynuyor bu arada.
14个，还剩个瞎子，瞎子 能 清掉一波线就可以。
Hataları, bazı hatalar falan var da mesela Blue takımın Blue takım diyorum. Kırmızı takımın mesela TX'de bir hatası vardı.
哦，踩个龙清一波线行，这个龙清兵很快，还好 还好，
TX almışlar lan. Ne ara aldılar lan bunu? Ya TX'de bu kuleyi verdirmez ya.
还好还好，能守，有龙，
Fight'ı aldılar ama o kontrayı devam ettiremiyorlar.
我传送过去，你靠过去靠过去，我传送了我传送了，靠过去，他们应 该打的没那么快。
Kadim fight'ında her şey belli olacak bu arada.
好，打完了，打完了。
Aha, Kadim Savaşı'nda.
我给你个大，你看你能跑。
Oğlum maçı kaybedecekler mi lan yoksa?
走走 走走走，等他们 龙 消失，等他们那个远古消失，等一下就好了。
Bak Lee Sin'e ulti atması Lee Sin ölüyordu bu arada.
咱们没人掉点，兵上兵 线 就行，兵 线推不上来，等这个远 古消失我们再打。
Ya tamamen şu anda yapmaları gereken kadim bitene kadar yavaş oynamaları lazım ya. Of. Urgot bir de tank bu arada. Kesin MR'da çıkmış şu an.
嗯，救起 来 了还好，他没死，对面就不好推。
MR'ı görmedim. Kesin MR'da çıkmıştır. Thresh oynadı burayı. Thresh oynadı. Adamlar kadimliyken fight kaybetti bak. Adamlar kadimliyken fight kaybetti.
嗯，拉 扯啥没大，
Neden fight kaybetti? Sol aptal gibi oynadı çünkü. Çok önden gitti bak. <laughs> Adamlar nereden maçı verdiler lan?
太杀，
Adamlar geriyken kırmızı takım öne geçtiler.
这大爷这波 太吓人了，
Kadim gibi oyunun en güçlü
还好，只能说刚才去救那个盲僧救 的没毛病，他要是死了的话，这波就打不过，一 个都不能少，
ejderini aldılar abi. Ve maçı buradan verdiler. Tamamen Sol'un hatası.
拿下！
Kendine çok özgüvenli girdi ve orada Thresh sen nereye gidiyorsun lan dedi.
我操，太吓人了！龙王战犯，我夜魔王也是战犯，他是人又不是神，偶尔犯点毛病了，对不对？可 以理解的，我也会当战犯，也偶尔会犯这种错误。
Yo, bayağı güzeldi bu arada arkadaşlar. Bayağı çekişmeli maçtı. Yani bayağı sakin maç değildi. Adam 39 damga Grandmaster.
MVP 拿下！
12-6-8 gitti. Bayağı iyi gitmiş bu arada.
那天你 今天排到我是吧？
Hasarına da bakalım.
今天加强完了，对线剑魔长。
Valla şöyle söyleyeyim. Oyun çok ortada gitti. Blue takım ben erken oyunda bayağı öne geçti dedim ki erken dakikada bitirirler dedim de. Hiç öyle düşündüğümüz gibi <laughs> bitmedi yani senaryo. Yani arkadaşlar Asya'da fightlar bu şekilde, oyun zevki bayağı yüksek ve herkes işini çok ciddiyetli bir şekilde yapıyor. Ya bu oyunda da bu kadar başarılı olmaların sebebi de en büyük etkeni de bu yani. Çok disiplinler, işi verdiği oyuna mesela bu oyunu iş olarak görüyorlar ve çok disiplinli bir şekilde oynadıkları için bu seviyeye geliyorlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlar hepinizi seviyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu, daha doğrusu videoyu beğendiyseniz bir beğeni, bir like'ınızı, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.